Bir motor. Evet, Minecraft ortamında müze denememiz. Şu şekilde müzemizde sergilenen heykeller, figürler. Bu iç duvara da bir müze yazısı asabiliriz aslında. Gördüğünüz gibi tarih öncesinden kalma heykelleri anımsatan. Alt katımızda ne varmış oraya bakalım. Evet, gizli bir sandık. Bu sandıkta neler var acaba? Kazıyoruz ve burada arkeolojik kazımızı gerçekleştiriyoruz. Müzenin altında sit alanına kurulmuş bir müze herhalde. Evet, değerli sandıklar buluyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Bu daha başlangıç aşaması. Gördüğünüz gibi bir sandık daha bulduk. Evet, bu kadar yeterli.